Bir kara deliğin içine düşerseniz ne olur? E herhalde bir kara deliğin içine düşersem ölürüm diye düşünmüş olabilirsiniz. Ancak bu durum pek de öyle değil. Bu soruyu cevaplamadan önce size kara deliklerden bahsetmeliyim. Böylece bu durumu daha rahat anlayabilirsiniz. Öncelikle insanların büyük bir çoğunluğu kara delikleri tamamen yanlış biliyorlar. Onlar hakkında size ilk olarak şunu söylemeliyim. Kara delikler uzayda bulunan delikler değillerdir ve kesinlikle siyah değillerdir. Yani aslında onlar ne karadırlar ne de deliktirler. Bilimsel konuşmak gerekirse kara delikler uzayda bulunan ve inanılmaz bir kütleye ve kütle çekim gücüne sahip ölü yıldızlardır. Ölü yıldız diyorum çünkü bu gök cisimleri oluşmadan önce aslında bir yıldızdırlar. Güneşten yüzlerce kat büyük olan bu yıldızlar enerjileri bitince büyük bir şiddetle patlarlar ve kendi çekim güçlerine yenik düşerek kendi içlerine doğru çökerler. Bir zamanlar uzaya enerji ve ışık yayan bu yıldızlar öldükten sonra trajik bir şekilde bir yok edici haline gelirler. Uzaydaki kara delikler o kadar güçlü bir çekim gücüne sahiptir ki olay ufku adındaki bu sınıra yaklaşan ya da bu sınırı geçen her bir şey kara delik tarafından yutulur ve hapsolur. Olay ufkunun başladığı yerde uzay biter ve kara deliğin sınırları başlar. Evrendeki en hızlı partikül olan ışık bile olay ufkunu geçtiği anda kara deliğin içinden kaçamaz. Ayrıca kara delikler kendilerinden yayılan ışığı bile kendi içine çekip soğurduğu için dışarıdan görünmezler. Bu yüzden bir kara deliğe bakabilseydiniz görebileceğiniz tek şey ona yaklaşan her şeyi içine çeken kapkara bir boşluk olurdu. Bu nedenle bilim insanları bu kozmik girdaplara kara delik yakıştırmasını yapmışlardır. Şimdi videonun başındaki soruya geri dönelim. Bir kara deliğin içine düşerseniz ne olur? Diyelim ki mürettebatın en cesuru olarak kara deliğe güvenli bir uzaklıkta olan uzay gemisinden ayrıldık ve kara deliğe doğru yavaş yavaş yol alıyoruz ve bu anlarda henüz anormal bir şey hissetmiyoruz. Kara deliğin olay ufkuna yaklaşırken zaman bizim için gittikçe daha da yavaş geçmeye başlıyor. Fakat saatimize baktığımızda saatin normal çalıştığını görüyoruz. Çünkü bu yavaşlık aslında dışarıda geçen zamana göre. Eğer bizim kara deliğin uzağında bekleyen uzay gemisindeki bir saati görebilme imkanımız olsaydı, o saatin fırıl fırıl döndüğüne şahit olurduk. Çünkü içinde bulunduğumuz zaman onlarınkinden çok daha yavaş akıyor. Eğer bu noktada olay ufkunun içine girmeden geri dönmeyi başarabilirsek, arkadaşlarımızın bizden çok daha fazla yaşlandığına tanık olurduk. Ve işler olay ufkuna girdiğimizde daha da garipleşiyor. Bizim için olay ufkuna girdiğimiz bir an olmayacak. Çünkü hala serbest düşüşteyiz ve kara deliğin güçlü çekim kuvveti bedenimizin her bir noktasına aynı şiddette etki yapıyor.
Bu noktadan sonra artık dışarıda bekleyen uzay gemimize herhangi bir işaret, mesaj göndermemiz mümkün değil. Çünkü bulunduğumuz yerden dışarı ışık dahi çıkamıyor. Ama içeri giriş serbest. Yani dışarıda olan biteni izlemeye devam ediyoruz. Tabii ki bu durum bize biraz garip gelecektir. Çünkü buradaki güçlü kütle çekimi ışığı eğip büküyor. Bu yüzden etraf biraz garip gözükecektir. Ayrıca dışarıdaki zaman bizden daha hızlı aktığından etrafta yaşananları hızlandırılmış film gibi izliyoruz. Mesela bir bakıyoruz bizi uzaklarda bekleyen uzay gemisi bizden ümidini keserek uzaklaşıp gözden kayboluyor. Ya da yıldızların hızlı hareket ettiğini görüyoruz. Kara deliğin içindeki tekillik dediğimiz yere doğru düşmeye devam ederken bir noktada artık çekim kuvveti tüm bedenimizi eşit olarak etki etmemeye başlıyor. Öyle ki ayaklarımız merkeze daha yakın olduğu için kafamızdan daha fazla çekilmeye başlıyor. Çünkü artık kafamıza ve ayaklarımızı etki eden çekim kuvveti arasındaki fark çok büyük. İşte yolculuğumuzda son hissettiğimiz şey bu. Boyumuzun uzama hissi. Hemen sonrasında vücudumuz moleküllerine ayrılarak tekillikte kayboluyor. Kara deliğin dışındaki uzay gemimizden bizi izleyen arkadaşlarımız ise olan bitenden habersizler. Çünkü onlar bizi kara deliğin olay ufkuna yaklaştıkça giderek yavaşlıyor olarak görecekler. Biz olay ufkunu geçip öldükten sonra bile arkadaşlarımız olay ufkuna vardığımızı bir türlü göremeyecekler. Çünkü kara delikte bir zaman kavramı yoktur. Kara deliğe girince yaşayacaklarımızın kısa bir özetini izleyelim. Bir kara deliğin içine düşmek bizim için bir son olmayabilir. Çünkü bazı bilim insanlarına göre evrende beyaz delik denilen cisimler olabilir. Beyaz delik ya da ak delik, kara deliğe düşen bir maddenin evrenin başka bir yerinde yeniden ortaya çıktığı noktalardır. Bu garip cisimler başka bir zamana veya başka bir bebek evrene açılabilirler. Bu konuya birazdan değineceğim çünkü size beyaz deliklerin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kara delikler içine düşen hiçbir şeyin kendisinden kaçamadığı cisimlerdir. Bunların tam tersi olan beyaz deliklere ise hiçbir madde giremez. Bir beyaz delikten yalnızca kara deliğe düşen maddeler çıkabilir. Bu sebeple bu gök cisimleri beyaz delik olarak adlandırılmışlardır. Bir beyaz deliğin oluşumu bir kara deliğin oluşumu ile doğrudan bağlantılıdır. Çünkü bir kara delik oluştuğunda o bölgedeki uzay zaman yapısı delinir. Delinen bu kısım ise evrenin başka bir noktasında yeni bir şey oluşturur.
Oluşan bu şeyin adı beyaz deliktir. Yani her bir beyaz delik bir kara delik ile bağlı durumdadır. Şu ana kadar görüntülenebilmiş bir beyaz delik olmamasına rağmen bu cisimlerin özellikleri evrenin yasalarına göre tahmin edilebiliyor. Kara deliklerin aksine cisimleri yüzeyine asla yaklaştırmayan ve yüzeyine yaklaşıldıkça uyguladığı itiş kuvvetini arttıran beyaz delikler bu itiş işlemini sahip oldukları enerji sayesinde yapıyorlar. Beyaz deliğin yüzeyine yaklaşan cisimler bu kozmik cisimden yayılan ışınlarla birlikte itiliyor. Yani bu teoriye göre bir kara deliğin içine düşmüş olsaydınız ölmezdiniz. Kara delik ve beyaz delik arasındaki yoldan geçerek evrenin başka bir noktasından çıkardınız. Fakat çıkacağınız bu yer bir yıldızın yakınları, ölü bir uzay bölgesi ya da antimadde ile dolu bir bölge olabilir. Bu teoriye göre kara delikler aslında paralel evrenlere açılan kapılar olabilir. Yani kara deliklerden geçerek bizim evrenimize benzeyen başka evrenlere ulaşabiliriz. Bu evrenlerin tamamı ise bizimkisiyle bağlantılıdır. Yani her biri bizim evrenimizden ve bizimki de başkalarından ayrılmış olabilir. Paralel evrenlerin sayısı ise sonsuz miktardadır. Bu evrenlerde dünyamızın birebir kopyası olan dünyalar olacaktır. Ancak bizim dünyamızda yaşanan savaşlar paralel evrenlerde bizim bildiğimizden daha farklı sonuçlanmış olabilir. Hatta bizim evrenimizde soyu tükenmiş olan türler başka bir paralel evrende yaşıyor olabilir. Diğer yandan biz insanların nesli başka bir evrende tükenmiş bile olabilir. Bu evrenler hakkında birçok varsayımda bulunabiliriz. Uzun lafın kısası, bir kara deliğin içine girdiğinizde kendinizi bir paralel evrende bulabilirsiniz. Ve bu paralel evrende ölmüş olan bir yakınınızı sağ görebilirsiniz. Bu teorinin oldukça kafa karıştırıcı olduğunu kabul edelim ve bir sonraki teorimize geçelim. Bu teoriye göre kara delikler solucan deliği denilen uzay köprülerine açılıyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında fizikçiler Albert Einstein ve Nathan Rosen genel görelilik kuramını kullanarak uzay zamanı içerisinde köprülerin var olduğu önermesinde bulundular. Uzay zamanda iki farklı noktayı birbirine bağlayan ve teorik olarak kısa geçişler oluşturarak mesafe ve yolculuk süresini azaltabilen bu kısa yollar, Einstein-Rosen ikilisi köprüler ya da solucan delikleri olarak isimlendirildi. Yani teorik olarak solucan deliklerini kullanarak evrenin bir noktasına hızlı seyahat yapabilirsiniz. Ancak bütün solucan delikleri her iki yönde de yolculuk yapmaya imkan vermiyor. Sadece bazı solucan delikleri her iki yönde de yolculuk edilmesine imkan veriyor. Evrenin kısa yolları olan solucan delikleri iki ağız ve bu iki ağzı birbirine bağlayan bir boğazdan oluşur. Einstein'ın genel göreliliği matematiksel olarak solucan deliklerinin var olduğunu tahmin ediyor. Fakat bugüne kadar hiçbiri keşfedilebilmiş değil. Genel göreliliğin bazı çözümleri solucan deliklerinin her iki ağzında da bir kara delik bulunduğunu öngörüyor. Ancak ölmek üzere olan bir yıldızın çöküşüyle doğal olarak oluşan bir kara deliğin kendisi bir solucan deliği oluşturamaz. Bu arada solucan delikleri uzay zamandaki iki noktayı birbirine bağladığı için ilke olarak zamanda yolculuğa da izin verebilirler.
Bilim kurgu her ne kadar solucan delikleriyle seyahat yapma hikayeleriyle dolu olsa da gerçekte bu yolculuklar çok daha karmaşıktır. Bir solucan deliğini kullanıp yaşam dolu bir gezegen bulmaya çalışırken kendimizi bir yıldızın çekirdeğinde bulabiliriz ve bu bizim için pek iyi olmaz. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu keyif alarak izlemişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede video yüklediğimde anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.